Aslında teknoloji mesleğini üniversitede seçmedim. Ben üniversitede ekonomi okudum. Daha sonra iş hayatına girdikten sonra benim yanında staj yaptığım yöneticilerden bir tanesi Microsoft'a girmişti. Ben de o sırada Unilever'deydim aslında, F M C G'deydim yani. Ama P R şirketimiz aynıydı ve onun bir kokteylinde karşılaştığımızda kendisi beni bir şekilde, hani aslında ben o zaman pazarlama yapıyordum, benim olmam gereken yerin satış olduğuna ve hani Microsoft'a gelip görüşmem gerektiğine ikna etti. Bazen hayat tesadüfler deniyor. Gerçi bazen de hiçbir şey tesadüf değildir deniyor. Ama bence eğer bu bir tesadüf değilse hayatımdaki en güzel tesadüflerden biriydi o kokteylde kendisiyle karşılaşmam ve onun beni Microsoft'a çağırması. Ama ben de gittim. Hani seçimde orada, hani ben de gittim ve görüştüğümde hani hakikaten, e, işte bin dokuz yüz doksanların sonları, e, hay Allah yaşlar ortaya çıkıyor ama, e, bin dokuz yüz doksanların sonlarında, e, Microsoft'a gittiğimde oradaki vizyonu, oradaki, e, dinamikliği çok severek işi kabul ettim ve sonra zaten on iki on üç sene Microsoft'ta kaldım ve sonra da hep teknoloji olarak devam ettim. Çünkü çok severek hani hem dinamikliğini, hem zekayı kullanımını, hem çözüm odaklılığını, sürekli olarak gelişmeye açık oluşunu ve bence bir kadın olarak da, e, hem ev iş dengesini kurabilmek, hem aklını kullanabildiğin ve cinsiyet olarak da son derece eşit olabildiğin bir alan olduğu için de teknolojide çalışıyor olmaktan çok mutluyum. Beni en çok tarif eden teknolojik, e, kelime muhtemelen inovatifliktir. Yani herhalde, e, bu kadar çalışma olabilir. Çünkü ben, e, bu mesleği gerçekten çok seviyorum ve çok tutkuyla çalışıyorum. Aslında bence iş hayat dengemi de kuruyorum. Çünkü seyahat etmeyi de çok seviyorum. Ama hani biraz kendini düşün, biraz yavaşla, biraz dinlen diye duyduğum oluyor, evet. Ekonomide yüksekti, evet. Hani ben, e, teknoloji okuyup teknoloji sektörüne gelmediğim için hani ekonomi okuduğumda ekonomide yüksekti oran. Hatta yüzde ellinin üstündeydi diye hatırlıyorum. E, ama tabii, e, o zamanki bilgisayar bölümü, e, arkadaşlarımla veya matematik sınıflarını mesela ortak aldığımız şeyler vardı. O sınıflarda kadın oranı birdenbire hani yüzde yirmilere düşüyordu. Hatta bildiğim kadarıyla bilgisayar bölümünde benim dönemimde yüzde on civarında falandı. Dediğim gibi hani çok şanslıyım ki kariyerimin sonrasında yolum teknolojiyle kesişebildi. Ama hani gönül ister ki üniversitelerimizde de en baştan itibaren hani mühendislik ve bilgisayar ve teknolojiyle ilgili bölümlere kızlar daha çok ilgi göstersinler. Kadınlar bu mesleği seçsinler. Çünkü gerçekten çok cinsiyetsiz başarılı olabilecekleri bir meslek dalı aslında. Evet, iki tane teknolojiyi çok büyük hevesle bekliyorum. Bir tanesi işte hayatımı dengelerken seyahatten bahsetmiştim. Seyahat etmeyi çok seviyorum ama bavul yapmayı hiç sevmiyorum. Yani böyle şöyle bir teknoloji olsa da hani gittiğimiz yere dolabımız ışınlansa, hani sonra tekrar geri ışınlansa, hiç bavul yapmak zorunda kalmadan seyahat edebilsek ne kadar güzel olurdu. Onu çok bekliyorum. Hani diyeceksiniz ki kendin ışınlanmak istiyor musun? Kendimden daha çok eşyalarımın böyle hani ben bavul yapmadan yer değiştirebilmesini çok arzu ederim. İkincisi ise evet hani bu çok çalışmaktan bahsetmiştik. Bazen gerçekten gün yetmiyor. O dönemlerde de hani bir klonlanma teknolojisi olsa böyle yanımda benle benim gibi çalışacak böyle hani delegasyon yapabileceğim bir klonum olsa çok pratik olurdu diye düşünüyorum. Elbette. Bu akşam e, çok keyifli geçti. Çünkü kadın çalışanların teknolojide artması gerektiğini söylüyoruz. Ama bence e, bunu sağlamak için e, kadın çalışanların, kadın yöneticilerin birbirine desteği de çok önemli. Gerçekten birbirine network yapması da çok önemli. Erkek çalışanlar arasında böyle bir network görüyoruz ama kadın çalışanların bu tarafını belki bence kendi aralarında daha kuvvetlendirmeleri lazım. E, hani hakikaten pozitif ayrımcılıksa e, yeri geldiği zaman e, bu rakamları, çünkü kadın e, yönetici sayısı hala çok düşük. Dolayısıyla bu rakamları eğer yükseltmek istiyorsak da önce biz kadın yöneticiler birbirimizi destekleyelim, birbirimize paylaşımlarımızı arttıralım ve aşağıdan gelen, alttan gelen kadın çalışanları da yükseltmek için kendi desteğimizi onlara verelim istiyorum. Dolayısıyla bu akşam böyle hani gerçekten bu kadın kadına sohbette yeri geldi iş konuştuk, yeri geldi işteki kadınsal sorunlarımızı konuştuk, yeri geldi kadınsal konuları, kadınsal özel konuları konuştuk. Ama böyle tam bir paylaşım, keyifli bir paylaşım oldu. İşle beraber dengeli bir şekilde hani özelimizi de konuştuk. Dolayısıyla da çok samimi bir ortam, çok samimi bir paylaşım gerçekleştiğini düşünüyorum. Kaspersky olarak iki bin yirmi beşi Her ne kadar ilk yarıda ekonomik zorlukları e, görsek de e, biz Kaspersky olarak gerçekten hem ürün kalitemiz ama hem de aynı zamanda esnek politikalarımızla, esnek çözümlerimizle, esnek fiyatlama politikalarımızla aslında şu ekonomik koşulların zorlaştığı veya şirketlerin bütçelerinin daraldığı bir dönemde güvenlikten feragat etmeden hala güvenlik çözümlerini sağlayabilecekleri çok doğru bir iş ortakları olduğunu düşünüyorum Kaspersky'nin. Ve bu yönde hani çözümlerimizi sunmak ve piyasaya daha da yaygınlaştırmak için ciddi anlamda da yatırımlarımıza devam ediyoruz. iki bin yirmi dört yılı bizim e, özellikle kurumsalda iki buçuk misli büyüdüğümüz, e, çok ciddi pazar payı kazandığımız bir dönem oldu. iki bin yirmi beşte de aynı şekilde artarak devam edeceğini öngörüyorum. Geleceğe dair de daha da hani aslında Kaspersky'nin pozisyonunun kuvvetleneceğini e, görüyorum. Çünkü yeni ürünlerimiz de çıkacak, ürünlerimizin yeni versiyonları çıkacak. O yüzden Kaspersky olarak güçlenerek güvenlik sektöründe müşterilerimizin de daha da güvenli olmasını sağlamaya doğru gidiyoruz.